Yani bunun aslında hep temelinde gerçekten o zorlanmayı, o yas sürecini veya o kaybı kabul etmek e, veya onunla yüz yüze gelmekteki olumsuz duygudan aslında bir nevi uzaklaşma hali mi var?
Hı hı. Olumsuz duygudan kaçma hali var.
Ya da hoşa gitmeyen, evet. Hı hı.
E, duygulardan korkma hali var kesinlikle. Aslında e, yas süreci e, çok öğreticidir. Hakikaten acılardan öğreniyoruz. Çok büyük bir klişedir ama gerçekten doğrudur. Dolayısıyla bir kaybı bitirdikten sonra ancak üzerini kapatabildikten, anlayarak kapatabildikten sonra başka bir adıma geçebiliyoruz. Ama bunun için duygularla yüzleşmemiz lazım. Duygularla yüzleşmek ne demektir? Duygularımızı tanımak, o sıradaki duygularımızın ne olduğu, o süreç boyunca yaşadığımız bütün duyguları tanımak. Keder, elem zaten çok beklenen ama onun yanı sıra kabul edemediğimiz duygular da oluyor orada. Suçluluk duygusu oluyor. O kişiyle yaşayabildiğimiz ya da yaşayamadığımız suçluluk duyguları.
Değil mi?
Hatta bazen çok bilinç dışı suçluluk duygularının farkına ancak kişi terapiler sırasında çıkabiliyor, çıkarabiliyor ortaya. Ee, mesela çok çatışmalı olduğu bir ilişkide ya da ebeveyninde e, bir an bile olsa onun ölmesini geçirmiştir zihninden.
Hı hı.
Ölsem de kurtulsam demiştir. Daha sonra bunu unutup gitmiştir. Ama onun ölümünün ardından bunu tekrar hatırlayabiliyor ve çok yoğun bir suçluluk duyuyor. O sanki o ölüme o göndermiş gibi hissedebiliyor. Ya da ölümün şekliyle de ilgili çok farklı mesela duygular olabiliyor.
Değil mi? Tabii.
Ölüm şekli e, bir intiharsa, e, AIDS gibi bir e, stigma içeren bir hastalıksa, e, toplumun kabul edemediği bir durum içerisinde olmuşsa eğer, e, dolayısıyla ölüm ailede ya da kişide, yakınlarında bir utanç şeklinde yaşanabiliyor.
Hı hı.
O utançla yüzleşmeyen kişi, adını koyamayan, o süreci kabullenemeyen kişi tabii ki yasını inkar etmek zorunda kalıyor. Yas yaşamaktan dolayı da utanıyor aslında o süreç boyunca. Ee, ve derken bütün duyguları inkar etmiş oluyoruz. Ee, bastırmış, kapsüle etmiş oluyoruz bir yerde.
Değil mi?
Aslında sanki yaşama devam ediyor gibi duruyoruz. Ama yüzleşmediğimiz her sorun bizi orada bekliyor. Farklı kılıklarda, farklı olaylarda karşımıza tekrardan çıkıyor ve bizi farklı yerlerden sınava sokuyor. Ben seanslarda şunu çok gözlemliyorum. Ee, çok başka bir sebeple, çok başka bir yaşam olayıyla başvurmuş kişi.
Hımm.
Ee, o kadar daha önce yaşadıklarına dair, kayıplara dair hiçbir bağlantı kuramazsınız baktığınızda yüzeyde.
Hı hı.
Ama daha derinlemesine bir çalışmada çok geçmişte kaybettiği birinin, kaybettiği bir durumun ya ayrılarak ya ölümüyle yasını tutamadığını görüyoruz. Yas orada yaşanmadan kalmış, yüzleşilmeden kalmış ve kılık değiştirerek çok başka psikolojik sorunlar olarak tekrardan hayatının ortasına gelmiş.
Tekrardan.
Ya hayatını sabote edebiliyor, ya çok değer verdiği bir insanı tekrar kaybedebiliyor, özel olarak uğraşarak, sabote ederek yaşamını tekrardan bozabiliyor. Niye? Çünkü o zamanki suçluluk duygularını çalışmadı. Şimdi kendi hayatını tekrardan bozuyor ve o suçluluk duygularını tekrardan sahneye getiriyor. O zamanki kederini tam olarak yaşamadı. Dolayısıyla şimdi tekrardan kendisine bir keder dünyası oluşturuyor. O zaman adını koymadığımız, hesaplaşmadığımız her şey bizi başka bir tabloda bekliyor. Dolayısıyla yadsınmış yas, yaşanmamış yas hayatımız boyu aslında bizi yeni yaşamlara göndermesi, göndermekten engel oluyor.
Evet, insan çoğu zaman kimi kaybettiğini biliyor da neyi kaybettiğini, neyi yitirdiğini bilmiyor galiba. Onun yani giden kişiyle birlikte aslında neyi yitirdiğini bilmiyor.
Hmm.